Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde tahta ahşap boncuktan e, anahtarlık yapımını anlatacağım arkadaşlar. Oldukça kolay, hemen hızlıca pratik bir şekilde tarifini veriyor olacağım. Ben e, şu şekilde boncuklar kullandım, e, ahşap boncuklardan. Şöyle göstermek istiyorum. on milimetre kalınlığında ama bunların farklı boyutları var. Daha küçük yapmak isterseniz, daha büyük yapmak isterseniz onları da kullanabilirsiniz. yirmi beş tane e, boncuğumuz yeterli olacaktır. Ben ucuna şöyle bir de püskül aldım hazır. E, dileyenler bu şekilde yapabilir ya da şu şekilde yapabilirler. Yani püskül kullanmadan da e, yapılabilir. E, bir tane anahtarlık e, aparatına ihtiyacımız var. Tüm bu malzemeler tuhafiyelerde satılıyor arkadaşlar. E, bir tane kalın bir iğne e, ve simli bir ip kullandım. E, şöyle kalınlığını size göstereyim. Ama e, elinizde böyle bir ip yoksa çok az miktarda ihtiyacımız olduğu için de almak istemezseniz e, her türlü sağlam kopmayan iplerle yapabilirsiniz rahatlıkla. Hadi şimdi hemen başlayalım. Evet, ben ipimi iğneme e, geçirdim. Şu şekilde hazırladım. E, şimdi boncuklarımızı dizerek başlayacağız. Bu ipin uzunluğunu da boncuklarınızın büyüklüğüne göre e, değişeceği için arkadaşlar e, kendiniz belirleyin. Göz kararı ayarladım ben de. Şimdi ilk etapta birinci sıramızda on tane boncuğumuzu iğnemizden geçirelim. İpimize takalım. Hemen şöyle bakalım. on tane hazır. Şimdi şöyle çevirdim. Uca doğru yittiriyorum. E, ucunu bağlayacağız. Şu şekilde ayarladıktan sonra on tane boncuğumu düğüm atıyorum.
Açılmasın diye ben iki üç kere düğümledim bunu. Birinci sıramız oldu bile. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. üç sırada biten bir yıldız bu. İkinci sıramızda iki tane boncuk geçiriyoruz iğnemize. Şimdi ipimi bağladığım noktadayım. Bakın şu noktada. Şuradaki boncuğu atlayacağım ve bu boncuğun içerisinden iğnemi geçiriyorum. Ve ipimi çekiyorum. Şimdi iki boncuk daha ilave ediyorum. Yine sıradaki boncuğu atlıyorum. Bir sonrakinden batıyorum. Ve bunu beş kez tekrar ediyoruz. Bunu atlıyoruz. Bir sonrakinden. Bunu atlıyorum. Bir sonrakinden. Evet, beşinci tekrarımı yapıyorum. Başlangıç ipim burada. Bu size referans olsun. Bakın bunu atlıyorum ve buradan çıktığımda başlangıç noktama zaten gelmiş oluyorum. Şöyle buradan çıkalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş adımda başlangıç noktama geldim ve ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Evet, şimdi üçüncü ve son sıramı yapıyorum. Ee, şuradan e, bakın bu iki tane boncuğumun ilkinden iğnemi geçirdim ve şu ara noktaya geldim. Şimdi bir boncuk alıyorum ve şu iki boncuğun içinden çıkartıyorum iğnemi. Bakın ikisini birden geçiş yaptım. Bunu sıkıştırıyorum ve ilk e, yıldızımızın üçgeni oluştu. Şimdi tekrar şu ara noktadan çıkmam gerektiği için bu boncuktan batıyorum ve yine tepe noktasına geçiş yapıyorum. Şimdi ikinci boncuğumuzu da yerleştirelim yerine. Aynı şekilde iki tane boncuktan çıkacağız.
Ve yine şu tepe noktası için şu boncuktan bir kez daha çıkacağız. Tam orta noktaya geldik bakın. Yine boncuk ekliyorum. Şu ipimi de biraz uzatayım. Yine ikisinden, yine tepe noktasına. Burada e, şu aparatımızı takmamız gerekiyor artık. Anahtarlık aparatımızı. Bakın buradan önce bunu geçiriyorum. Buraya bıraktım. Sonrasında yeni bir boncuk alıyorum. Şimdi her ikisini buraya sabitlemiş olacağız. Şöyle bakın. Yine aynı şekilde ikisinden geçirelim. Bakın hem bunu yapmış olduk hem boncuğumuzu geçirmiş olduk şu noktada. Şimdi son boncuğumuzu da bu noktada ekleyelim. Ee, başlangıç noktama gelmem gerekiyor. Bu ikisinden çıkartıyorum. Bitirdik. Burada yine e, sıkı olması için ben şu şekilde düğüm atıyorum. iki ya da üç kere atabilirsiniz. Bakın burada iyice sıkıştırın, açılmasın. Sonrasında e, bu iğnemde olan ipi yine ben şu boncukların içinde yürüteceğim. Daha sonra keseceğim. Bakın böyle bir taneden öncelikle çıkartalım. Sonra şundan çıkartalım. Bunu çekince şunun biraz içeri girmesini de sağlıyorum. Sağlam olsun, açılma yapmasın diye. Şöyle bir tane daha geçirdik mi e, kesebiliriz sanırım. Evet, şöyle. Şu kalan ipi de keselim. Evet, bu şekilde yıldızımızı hazırladık. Şimdi ne yapalım? E, şu aparatı da yine ucuna püskülü takalım. Dediğim gibi bunu e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da şöyle hemen bir tane göstereyim. Bakın şöyle e, ucuna püskül takarak da çok güzel oluyor. Her iki şekilde de tercih edebilirsiniz. Şimdi bu püskülü yapalım biz. Nasıl gözüküyor bir bakalım.
Hemen şöyle ben şöyle göstermek istiyorum. Bakın bunu şu orta noktadaki, şöyle tuttuğumda orta noktadaki, yani fark etmiyor, her taraftan da aynı olacaktır. Şu boncuğa sabitleyeceğim. Öncelikle şöyle üstüne koyun. Bunu arkadan çevirip şuradan çıkartacağız arkadaşlar. Yapacağımız şey bu. Şuradan bakın arkadan şöyle bu ipin içinden geçireceğiz. Önce şuradan çıkartayım, olmasa daha kolay olur. Püskülü tutacağım. Bakın. Zor değil asla. Sadece şu an e, kameranın önünde belki biraz zorlandım. Şöyle iki yanını açtım şu kısmını da. Bakın şöyle de çekiyorum. Oraya yerleştirmeye çalışıyorum. İyice çektim, oturdu. Evet, püskülümüz de takıldı. Dediğim gibi her iki tarzda da kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olup desteklerseniz çok memnun olurum. Abone olmak ücretsizdir. Yine kanalımda birçok farklı kategoride örgü modeli var. Onlara da lütfen kanalımın ana sayfasındaki oynatma listelerimden göz atın. Eminim hoşunuza gidecek başka çalışmalarım da olacaktır. Çünkü çok fazla sayıda çalışmam var. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.